Oğlum Ercan, nerelerdeydiniz bu zamana kadar?
Oh, abi hiç sorma. Mahalleye gelirken yolu kaybetmişiz. Bambaşka yerlere gittik.
Ah, ah sen yok musun? Oğlum Necmi, sen niye sahip olmadın bu Ercan'a?
Hı. Abi unuttun galiba. Necmi konuşamıyor ki.
Ah, ben ne yapacağım sizinle? Al birini vur ötekisine.
Hmm. Abi ne zamandır hiçbir şey yapmıyoruz. Mahalleye yeni kötülükler yapalım mı?
<laughs> Benim zaten çok sinsi planlarım var. Sizi bekliyordum.
Hohohoy. Abi çok sevindim. Yineden üçü bir arada. Üçü biz, birimiz, birimiz, üçümüz, iki, üç. Gerçi Necmi'yi de sayayım mı abi?
Hmm. Oğlum ekibiz sonuçta. Onu da yaptırıyoruz bazı şeyler. Hmm. Mahallenin başı tekrardan dertte galiba. Hmm, uyarmam lazım bütün mahalleliyi.
Hı, abi bir ses duydun mu? Sanki birisi bizi dinliyor.
Oğlum ne sesi? Sen kafayı iyice yedin galiba. Bayağıdır mahallede olmadığın için gayip gayip sesler duymaya başladın.
Hohohoy. Ben de duydum. Duydum değil mi? Bir şeyler duydum. Oho, hoho, hoy, çok güzel. Mahallede yeni heyecanlar var demek ki. Oho, ho, ho. Ben gidip mahalleye uyarayım mı? Yok, uyarsam mı? Ho, uyarmayayım, uyarmayayım. Oho. Sonradan öğrenince daha güzel oluyor. Hem muhteşem dedektifler iş başına gelebilir. Hohoy.